Kes lan boynumu işte. Bazen Tayyip'e kızıyordum ben. Yeni zamanları bazen yine canı sıkıldığı zaman söylüyor. Diyor ki, biz kefenimizi giydik de geldik. Ben olsam öyle demem. Lan size kefen giydiririm, haberiniz olsun derim. Ben kefen giydim ne? Ben ölü müyüm lan kefen giydim? Ben sana kefen giydiririm, haberin olsun ha. Desem biraz korkacak. Ama ben kefenimi giydim geldim. Masumum ben yani.
Ha, ben öleyim ya.
He?
Ben öleyim dedim.
Öyle değil.
Hay Allah.
Müslümana karşı çok yumuşak olacaksın. Alçak gönüllü olacaksın. Kafire karşı değil ama. Kafir karşına geldiği zaman kafire karşı sert, Müslümana karşı yumuşak olacaksın. Bizimkiler ne yapıyor? Kafire karşı yumuşak, Müslümana karşı sert. Müslüman Müslümanı öldürüyor. Şeyde Bingöl'de ben çok giderim. Orada birkaç tane de dergahımız var Bingöl'de. Bingöl'de DAEŞ'e çok adam gitti. DAEŞ'e, diğer şeylere çok insanlar gitti. Neye gidiyor biliyor musun? Cihata gidiyor. Lan ne cihatı? Amerika kurmuş, İsrail kurmuş. Sen gidiyorsun orada. Ben çok gördüm. Adam hanımını, çocuklarını almış. Hanımı çarşaflı, kendi sakallı. DAEŞ'in üyeleri onu tarıyor orada. Hani sen neydi bir de IŞİD? Ne? Irak, değil mi? Suriye, Şam, İslam devleti. Lan İslam devleti diyorsun, Müslümanı öldürüyorsun. Erkek misin? Gelmiş bana, ben git lan başımdan dedim. Ben IŞİD'ciyim. Ne IŞİD'cisin lan sen dedim. Geç git başımdan. Niye? IŞİD'cisin. Ne açılımını oku dedim, okudu. İşte İran, Şam, İslam devleti. Lan Müslüman Müslümanı vurur mu? Niye gidip İsrail'i vurmuyorsun? İsrail'i vur da göreyim seni dedi. Ben senin Müslüman olduğunu bileyim. Ama sen ne yapıyorsun? Bingöl'den gitmiş birisi. Hocam dedi, kaçtım geri geldim dedi. Allah Allah diyor, bize silah verdiler. Karşımızdaki adam bize silah atıyor. Allahu Ekber, biz onlara atıyoruz. Allahu Ekber. Diyor ki bıraktım kaçtım diyorlar. Baktım ki karşıdaki de Müslüman, ben de Müslümanım. Yani Müslümana Müslümanı kızdırıyor.
Müslüman yılanın deliğine, Peygamberimiz diyor ki bir insan yılanın deliğine iki kere parmağını sokarsa ondan Müslüman olmaz diyor. Niye? Lan bu yılan soktu elini bir defa, ikinci defa niye sokuyorsun? Sen bu kafirlerin ne yaptığını görmüyor musun? Onun için Müslümanlar, Mehmet Akif çok güzel söylemiş değil mi? Yumuşak huyluysam kim demiş uysal koyunum? Çekmeye gelmez, kesmeye gelir boynum. Bak diyor düşman. Bak, ben yumuşak huyluysam ben uysal bir koyun değilim yani. Kesmeye hazır değilim ya. Çekme boynumu. Kes ama çekme. Çekmeye gelmez benim boynum. Keseceksen kes, kesebiliyorsan kes. Sen böyle olacaksın, yiğit olacaksın. Sen ölürsen şehit, kalırsan gazi, senin kaybedeceğin bir şey yok. Öteki ölürse cehenneme zümera, cehenneme adın olacak. Ama sen kalsan da kâr, ölsen de kâr. Sen kalsan da kâr, ölsen de kâr. Niye? Kalırsan gazi, ölürsen de şehit. Öteki senin gibi değil. Katoliklerin papazını iyi tanıyordum şu şeyde. Beyoğlu'nda Ağa Camii'nin orada onların merkezi var. Katoliklerin Türkiye merkezi. Oradaki cami. Kilise. Bana dedi ki bir gün, ama çok iyi konuşuyor. Hoca dedi, ben hoca değilim diyor. Ne soracaksan sor ama dedi. Dedi ki İslam dininde dedi adam öldürmek günah değil midir? Günah dedi. E peki dedi siz niye asker besliyorsunuz insanları öldürecek? Biz dedim askeri adam öldürmek için beslemiyoruz dedi. Niye besliyorsunuz dedi. O anlamıyor şimdi benim lisanımdan. Biz ilahi kelimetullah'ı yaymak için gidiyoruz. Önümüze engel gelirse o engelleri kaldıracağız. Ölümün başka bir şekli bu. Ama adam buradan o yana Allah'ın ismini yayamazsın derse o zaman onu ortadan kaldıracağız. Onun için besliyoruz dedi. Anlamadı ki ne dediğimi.
İlahi kelimetullah'ı biz bu dini mübini İslam'ı yaşatmak için, vatanımızı, milletimizi, ezanımızı susturmamak için yıllarca mücadele ettik. Yıllarca. Getirdik şimdiki gençliğe. Ot gibi bir gençlik yetişti. Ne olduğunu bilmiyorlar doğru dürüst. İyice neredeyse umudumuz tükenmişti ama 15 Temmuz'da biraz sevdik gençleri. 15 Temmuz'da biraz gösterdiler kendilerini. Biraz.
Bilmiyorum yok, benim yorumum yok. Benim yorumum yok bu konuda.
<laughs> Seni gösterdiler canım yine de. Değil mi Yunus abi? Göstermedik mi?
Kim bu vatan için hangi şartlarda olursa olsun niyetini halis bir şekilde tutar da ay yıldızlı al bayrak için, şehit kanlarıyla sulanmış vatan toprağı için, şu milletin birliği ve dirliği için, dini İslam için eğer kendisini oraya atan kim varsa şehit olanlara Allah'tan rahmet diliyoruz.
Şehit. Şehit. Eyvallah.
Gazi olanlara da Allah sağlıklarını versin diyoruz.
Zaten onlar şehit. Onlar şehit, onlar.
Ya arkadaşlar benim dizimde bir rahatsızlığım var da şu ayağımı bir müsaade ederseniz uzatmak istiyorum.
Ya baştan sana neler söyledik ama sen hala daha uzatayım uzatmayayım mı?
Bayağı bir ne yapayım
Yatma bile serbest dedik. Ne yapalım ya?
hocam dersiniz de işte ona da yürek gerek. Benim babam 90 yaşındaydı. Ben evladıyım. Girdiğimde toplanıyordu.
Bizim hocalarımıza bir şeyh diyoruz ya. Bizim şeyhimiz ne diyordu biliyor musun? Biz kelle paçacı değiliz. İnsanların koluna, bacağına, başına bakmayız. Biz insanların kalbine bakarız diyor. Kalplerinde Allah sevgisi var mı? Peygamber sevgisi var mı? Müslümanların sevgisi var mı? Biz başka bir şeye bakmayız. Biz ancak onu, kelle paçacı değiliz biz diyor. Yani ne yapalım, ayağı ağrıyorsa yeniden ayak yapacak değiliz ya, bununla idare edeceksin işte.
Ama hocam bu sefer de kimsenin kalbini okuyamayız ki.
<laughs>
İyi mi düşünüyor, yanlış mı düşünüyor? Bir de ona düşersek zaten paramparça oluruz vallahi. Acaba bu kadar güzel tebessüm ediyor yiğidimiz bak karşımda. Acaba bu yüzünü öyle yapıp da beni mi kandıracak dedik iyice yanıldık. İnanmak zorundayız ama insan her böyle biraz evvelki vermiş olduğunuz örnek çok güzel. Çok güzel.
Sadece ben yüzümü böyle güleç gösterdiğim için değil, benim hayatımı ancak güzelce araştırdığın zaman şüphelendinse araştıracaksın. Bu nefsin için değil, milletin için, ailen için, vatan için, bayrak için bunları düşünmek zorundayız.
Eyvallah.
Ha ne var? Sade bir vatandaş düşünmeyebilir. Niye? İşte silahlı kuvvetlerimiz var, polisimiz var, askerimiz var vesaire vesaire var bunlar. Onların vazifesi ne zaman da devlet bu vazifeyi de bize verirse öyle sormaya, araştırmaya da kalkarsak yine kaybederiz. Onun için Allahu Ekber deyip yürümek lazım.
Herkes kendinde hatayı arasın, hatasını düzeltsin, toplum düzelir. Herkes hatasını düzeltirse toplum düzelir.
Hocam zaten kendi hatalarını görmeyenler başkalarının hatalarını tabii öteki
Görür. Kendinde görmeyen ötekinde görür. Yani dediğin doğru, icraat gerekir. Yani belki de birisi yürüse, birinin yürüyecek diye sen beklemedi. Sen gideceksin, millet gelecektir arkandan. Yani sen bakıyorsun, ya bir gün bundan 30 sene falan var herhalde. Bir otobüse bindik şuradan, Çeşme durağının oradan, şuradan bindim Ümraniye'ye. Belediye otobüsü şeyden dönmüş. Normal otobüsten belediye otobüsü yapmış. Arkası yüksek, önü biraz çukurdu. İnanın, ben hiç öyle bir şey görmedim bu yaşıma. Bir tane kadını, bir kızla bir erkek oturmuş. Lan otobüste yapmadıkları kalmadı. Ben de arkasındayım. İki sıra otobüste halk vallahi sırtını dönüyor, utanıyor. Onların yaptığından halk utanıyor. Ya ben de gencim ama siyah sakallıyım, diyorum ki ya birisi bir şey desin de ben hemen arkasındayım, boğazından tutacağım. Baktım epey sustum. Baktım kimse bir şey. Eşek oğlu eşek lan dedim. Burası yatak odası mı lan dedim. Ben öyle der demez baktım yumruğunu sıkan yanaşıyor adam. Birisi bir hareket bekliyor.
bir önder lazım.
Bir önder lazım.